Doların 10 TL olması ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ben doların 10 TL olmasını beni bir şey etmiyor yani. Ben dolarım olmadığım için yani ilgilenmiyorum. Ama Türk parası iyi paradır. Türk parasını kullanmasını istiyorum vatandaşım. Yani dolar Amerikan parası. Yani ben onu düşünüyorum. Ya başka türlü bir şey diyemeyeceğim. Türk parasını, Atatürk'ün parasını kullansınlar.
Dolarınız yok.
Anlıyor musun? Türk dış ülkenin parasını kullanmasınlar. Yerli para, yerli malı, milletin malı derler ya. Yerli malı olması iyidir. Ben onu düşünüyorum, bilmiyorum. Başka
Peki Türk parası değer kaybetti mi sizce?
kaybetmedi. Cebindeyse kaybetmedi. Verirsen kaybediyor.
Cebinizde var mı Türk parası peki?
Var efendim.
Yeteri kadar geçinebiliyor musunuz?
Emekliyim. Çalışıyorum. 2 milyar 600 maaş alıyorum. 1,5 milyar kira veriyorum. Geçinemiyorum. Emekli olduğum halde geçinemiyorum. Artı çalışıyorum şu anda. Devletten beklediğim nedir? Emekli maaşlarının makul seviyelere yükseltilip bizi bu çalışmadan kurtarmasını. Bak engelliyim. Engelli olduğum halde çalışıyorum.
Hı hı.
Benim şimdi evde oturmam, çoluğuma çocuğuma, torunlarıma bakmam lazım. Ama akşama kadar süpürge yap.
Evet.
Anla demek istediğim.
Evet.
Bunun için Tayyip Erdoğan'dan beklediğim, başkanımdan beklediğim bu emeklilere düzgün bir şekilde maaş vermesini, emeklileri 60 yaşından sonra çalıştırma beklememesi. Ben bak tuvalet temizliyorum. Yanlış anlamayın. Tuvalet temizliyorum. Meydancılık yapıyorum. Temizlik yapıyorum. Akşam sabah 8'den akşam 7'ye kadar. Kendimi acındırmak değil. Çalışıyorum Allah'a şükür. Paramı kazanıyorum. Ama yeterli değil.
Ama yeterli değil.
Kiradayım. Karabük'te evim vardı, yıkıldı, devlet yıktı. Ben burada kirada oturuyorum. Devlet yıktı heyelandan dolayı. Ben bunu da iletmek istiyorum Cumhurbaşkanı'na. Demek istiyorum ki benim Karabük'teki evimi afet yıktı. Param yani bana ev vermedi. Duruyor şu anda. Yıktı, duruyor. Ama ev de vermedi. Ben buralarda kirada sürünüyorum. Ben İstanbul'da 8 sene oldu geleli. Yani diyeceğim mağdur durumdayız emekliler olarak. Bunu iletilmesini rica ediyorum. Yayınlamanızı da sevinirim.
Yayınlayacağız tabii, yayınlayacağız.
Tayyip Bey'e isteklerim çoktur. Yani emeklilerin durumunu düzeltmesini çok rica ediyorum.
Peki sizce Türkiye'deki en büyük sorun nedir?
Çalışmamak, kolay yerden para kazanmak. Yani budur sorunu. Çalışmayan insan ne olur? Boş olur. Bir şey bulamaz. Kolay yerden para kazanmak, işte hırsızlık yapmak, işte kumar oynamak, her türlü yani. Dolaylı yollardan para kazanmak. Anla demek istediğim.
Çalışamıyorlar ama işsizlik oranları artmış.
Yok, çalışamıyor diye bir şey yok. Kahvede oturuyor. Sayısala gidiyor. İddiaya gidiyor. Oynuyor da 3 lira veriyor, 5 lira veriyor, paraya basıyor. Çalışamıyorum yok. Ben simit sattım bak. Ben kendi şahsıma asgari ücretle çalıştığım zaman akşam işten çıkardım. Gece de 11'e kadar simit satardım. Ne için? Evimi geçindirmek için.
Peki o zaman asgari ücret daha fazla olsa siz ikinci işte çalışmak zorunda kalmazdınız.
Kalmam. Bana 5 lira versin. Bana 5 lira versin yetiyor bana. 1,5 milyar kira veririm. 3,5 milyarlarına oh. Rahat yaşarım. Ha, tatile gidemem. Ayrı bir mesele. Ben bu sene hiç tatile gittim. Bak şu anda izindeyim.
Zaten emeklimizin artık böyle tatil gibi bir şeyi kalmadı.
Sefaköy merkezdeyim. Yok, lüksü yok. Ben buradan Eminönü'ne gitsem ben engelliyim. Kartım var. Ondan yararlanıyorum. Allah razı olsun. Ondan yararlanıyorum. O devletten onun için teşekkür ederim. Bir de şu konu var. Onu size hatırlatmak istiyorum. Ben engelliyim. %40 raporum vardı. Benim raporumu %36'ya düşürdüler. Ben sürekli raporumdu bu. Sürekli raporum. 2000 yılında almıştım. Emekli oldum. Yalnız bu raporu düşürdüler. Bana %36'ya düşürdüler. Bu parmaklarımdan dolayı. Bunu devletten rica ediyorum. Bu rapor düşürmelerini, engellemelerini istiyorum. Çünkü benim sürekli raporumu düşürdüğü zaman ben yararlanamıyorum. Ben gittim bak rapor aldım. %52 rapor alabildim anca şu anda. O da dolaylı yollardan değil. Yani ben de psikolojik hafif de rahatsızlık vardı. Ondan dolayı bana verdi. Ana demek istediğim. Ben bunu rica ediyorum devletten. Bu engelli raporlarını, sürekli raporlarını düşürmemesini. Gözünden görünen şeyi düşürmemeleri lazım. Ha, iyileşen şeyi tamam, iyileşeni amenna.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Yayınlamanızı isterim benim özellikle.
Yayınlayacağız, yayınlayacağız.
Özellikle. Teşekkür ederim.
Halk Haber Ajansı'ndan takip edebilirsiniz.